Bu videomuzda logo kimliği ile Diva kullanıcı eşleştirmesi nasıl yapılır, logo kimliği ile Diva'ya nasıl giriş yapılır bunu göreceğiz. Kullanıcı eşleştirmesi için divalogin.logo.com.tr adresine giriş yapınız. Ardından Diva kullanıcı bilgileri ile sisteme giriş yapınız. Giriş yaptıktan sonra karşımıza giriş yaparken logo kimliğini kullanın ekranı açılacaktır. Mevcut hesabınızı logo kimliğinizle eşleştirin seçeneğinden mevcut logo hesabınız ile eşleştirme yapabilirsiniz. Hesabı eşleştir seçeneğine tıklanır. Yeni pencerede logo kimliğinizle giriş yapmanız istenecektir. Mevcut logo kimliğinizle giriş yaptığınızda otomatik olarak Diva kullanıcınızla eşleşecektir. Eğer bir logo kimliğiniz bulunmuyorsa logo kimliğiniz yok mu? Hemen oluşturun seçeneği ile logo kimliği oluşturabilirsiniz. Logo kimliği oluşturun seçeneği ile yeni bir logo kimliği oluşturuyoruz. Gerekli bilgileri doldurduktan sonra işlemi tamamlıyoruz. E-posta adresine gönderilen kodu girerek işlemi tamamlayacağız. Logo kimliğimiz oluşturuldu. Logo kimliğiniz oluşturulduktan sonra bir önceki adımdan mevcut hesabınızı logo kimliğinizle eşleştirin seçeneğinden mevcut logo hesabınızla eşleştirebilirsiniz. Mevcut logo hesabımızı giriyoruz ve giriş seçeneğiyle işlemimizi tamamlıyoruz. Uyarı olarak Diva hesabınız ile logo kimliğiniz eşleştirildi. Artık Diva logoya logo kimliğiniz ile giriş yapabilirsiniz uyarımızı alıyoruz. Bundan sonraki süreçte artık Diva'ya Diva kullanıcımızla değil logo kimliğimizle de giriş yapabiliriz. Bunun için giriş yapmadan önce logo kimliği ile giriş seçeneğini tıklıyoruz. Açılan ekranda logo kimliği bilgilerimizi giriyoruz. Logo kimlik bilgilerimizi girdikten sonra giriş seçeneği ile artık Diva logoya giriş yapabiliriz. Otomatik olarak Diva logo ekranımız açılacaktır.